Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Başkomutanı Valerii Zaluzhny, Rusya'nın ülkesine karşı kayıplarının ilk günde otuzdan fazla tank, yüz otuz zırhlı araç, yedi uçak ve altı helikopter olarak tahmin edildiğini açıkladı. Zaluzhny, Facebook'tan yaptığı açıklamada, bu zorlu saatler boyunca, düşmanın ele geçirme planlarına ulaşamadığını bildirdi. Rusya'nın ülkesine karşı kayıplarının ilk günde otuzdan fazla tank, yaklaşık yüz otuz zırhlı araç, yedi uçak ve altı helikopter olarak tahmin edildiğini belirten Zaluzhny, Ukrayna ordusunun Harkiv, Herson, Sumi, Ahtırku ve Siverske bölgelerinde savaşmaya devam ettiğini aktardı. Ukrayna Savunma Bakanı Yardımcısı Hanna Malyar'ın verdiği son bilgilere göre ise, saat üç itibariyle Rusya'nın tahmini kayıpları, yedi adet uçak, altı adet helikopter, otuzdan fazla tank, yüz otuz adet B B M, Rus askeri kaybı ise yaklaşık sekiz yüz kişi olarak verildi.